Tarif Sokağı'ndan tavuk sote tarifi. Bir paket tavuk göğsünü küp küp doğrayıp tenceremize alıyoruz. Suyunu salıp çekinceye kadar tencerede pişiriyoruz. Suyunu çeken tavuk göğsümüzün içine bir kapya biberi ve üç yeşil biberi de ekliyoruz. Biberlerimiz yumuşayınca bir orta boy yemeklik doğranmış soğanımızı ve iki diş sarımsağımızı da ekliyoruz. iki üç dakika karıştırarak pişiriyoruz. Daha sonra kabukları soyulmuş iki orta boy domatesimizi ve bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyip pişirmeye devam ediyoruz. bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyip biraz daha pişiriyoruz. Son olarak bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimizi, bir tatlı kaşığı kekiği, bir çay kaşığı kimyonu, bir çay kaşığı karabiberi ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Ve bir su bardağı suyumuzu da ekleyip tenceremizin kapağını kapatıp yirmi yirmi beş dakika tavuk sotemizi pişirmeye bırakıyoruz. Tavuk sotemiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.